Yeryüzünün tamamını istila edecek azgın bir kavim. Dünya üzerindeki bütün su kaynaklarını içecek ve yaratılmış her canlıyı yiyip bitirecek bir ordu. Bedenleri ve yüzleri yaratıklara benzeyen bir ırk. Hazreti İsa aleyhisselamın yok edeceği, yaratılmış en korkunç kavim. Zamanı geldiğinde yeryüzündeki her tepeden dünyayı mahvetmeye gelecek olan bir topluluk. Kıyamet alametlerinin en büyüklerinden Allah'ın lanetlediği millet. Yecüc ve Mecüc. Yeryüzünün tamamına sadece dört kişi hakim olabilmiştir. Bunların ikisi mümin, ikisi kafirdir. Mümin olanlar Zülkarneyn aleyhisselam ile Süleyman aleyhisselam, kafir olanlar ise Nemrut ve Buhtun Nasır'dır. Hükmünü bütün dünyaya hükmedecek beşinci bir şahıs da bu ümmetten olacaktır. O da Mehdi aleyhisselam'dır. Allah İslam'ı bütün dinlere üstün kılacaktır. Ayeti mucibince Hazreti Ali radıyallahu anh'a Zülkarneyn aleyhisselamın yeryüzünün doğularına ve batılarına ulaşmaya nasıl güç yetirebildiği sorulunca şu cevabı vermiştir. Bulutlar boyun eğdirilir. Lazım olan her şey emrine verilir. Nurlar ona açılır da gece ile gündüz kendisi için eşit olurdu. Zülkarneyn aleyhisselam beş bin sene önce yaşamıştır. Yemen hükümdarlarından biriydi. Hızır aleyhisselam, Zülkarneyn aleyhisselamın teyzesinin oğludur. Zülkarneyn aleyhisselam, Hızır aleyhisselama ordusunda kumandanlık vazifesi vermişti ve kafirlerle savaşması için vazifelendirmiştir. Zülkarneyn aleyhisselam, Hızır aleyhisselam'dan ders almıştır. Hazreti İbrahim aleyhisselamın ümmetindendir. Dünyanın hakimiydi. İbrahim aleyhisselama iman etmiştir. İsmail aleyhisselam ve İbrahim aleyhisselam ile Kabe'yi tavaf etmişti. Cinler onun emrindeydi. Bulutlar ve başka vasıtalar Zülkarneyn aleyhisselamın emrindeydi. Allah Teala Zülkarneyn aleyhisselama güç, ilim ve kudret vermişti.
Böylece müstesna bir tasarruf ve hakimiyet sahibi olmuştu. Ona beyaz ve siyah sancak ihsan edilmişti. Gündüz giderken siyah sancağı arkasına koyunca ardını karanlık basardı. Böylelikle gelen düşman kendisini bulamaz ve yolunu kaybederdi. Karanlıklar içinde kalarak mağlup olurdu. Geceleyin ise beyaz sancağı önüne alır, kendisi ve askerleri için gündüz gibi bir aydınlık olurdu ve düşmana karşı büyük zaferler kazanırdı. Zülkarneyn aleyhisselamın peygamber veya veli olup olmadığı ile ilgili net bir bilgi yoktur. En iyisini Allah bilir. Huzeyfe bin Esid el-Gıfari şöyle rivayet etmiştir. Resulullah aleyhisselatu vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet on alamet görülmedikçe kopmaz. Duman, Deccal, Dabbetül Arz, güneşin batıdan doğması, İsa'nın yeryüzüne inmesi, Yecüc ve Mecüc, doğuda bir, batıda bir ve Arap Yarımadası'nda bir yeryüzü batışı olmak üzere üç batış, bunların sonuncusu ise insanları toplanma yerlerine sürecek olan ateşin zuhurudur. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. Kıyametin vukuundan önce çıkarak yeryüzünde bozgunculuk yapacak olan asılları ve soyları belirsiz iki insan topluluğudur. Yecüc ve Mecüc, Nuh aleyhisselamın oğlu Yafes'in soyundan gelirler. Kur'an-ı Kerim, Yecüc ve Mecüc'ün kimler olduğu, nerede ve ne zaman yaşadıkları hakkında bilgi vermemiştir. Huzeyfe şöyle rivayet etmiştir. Resulullah aleyhisselatu vesselam şöyle buyurdu. Yecüc bir ümmettir, Mecüc de bir ümmettir. Her bir ümmet dört yüz bin ümmettir. Onlardan bir adam sulbinden eli silahlı tam bin erkek görmeden ölmez. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, onları bize anlatır mısın? Şöyle buyurdu. Onlar üç sınıftır. Onların bir sınıfı erz gibidir. Soruldu ki, erz ne demektir? Resulullah aleyhissalatu vesselam dedi ki, o Şam'da bir ağaçtır ki, o ağacın uzunluğu yüz yirmi arşındır. Göğe doğru yükselir buyurdu ve ondan sonra Peygamber aleyhissalatu vesselam şunu ilave etti. İşte bunlara ne dağ dayanır ve ne de demir. Onların ikinci sınıfı da kulaklarının birini serer, ötekini de kendisine yorgan yapıp öyle yatar.
Fil, yabani hayvan, deve ve domuz ne görürlerse yerler. Onlardan birisi öldüğünde de onu yerler. Onların bir ucu Şam'da, bir ucu Horasan'da olacaktır. Doğu nehirlerinin tümünü ve Taberiye Gölü'nü de içeceklerdir. İbni Harmele radıyallahu an şöyle rivayet etmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam akrep ısırdığı için parmağını sarmış olarak bize hutbe irad etti ve hutbesinde şöyle buyurdu. Siz düşmanınız bulunmadığını söylüyorsunuz. Oysa siz geniş yüzlü, küçük gözlü, kumral saçlı, yüzleri deri üstüne deri kaplanmış, kalkanları andıran ve her dereden, tepeden boşalıp gelecek olan Yecüc ve Mecüc'ün ortaya çıkış zamanına kadar düşmanla savaşmaya devam edeceksiniz. Müminlerin annesi Ümmül Hakem Zeynep binti Cahş radıyallahu anh'ın anlattığına göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem korkudan titreyerek onun yanına girdi ve Allah'tan başka ilah yoktur. Yaklaşan şerden dolayı vay Arap'ın haline. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şu kadar yer açıldı buyurdu ve baş parmağı ile şehadet parmağını birleştirerek halka yaptı. Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, içimizde iyiler de olduğu halde helak olur muyuz dedim. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, kötülük ve günahlar çoğaldığı vakit evet buyurdu. Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Mekke'de yaşamış olan eski kavimlerin başından geçen ibretli hadiseleri anlatırken, Yahudiler ve İranlılar geçmiş ümmetlerin hikayelerini kendilerine göre anlatmaya başladılar. Medine'de ahir zaman peygamberinin kendi içlerinden çıkacağına inanan Yahudiler vardı. Bunlar Mekkeli müşriklere orada bir peygamber çıkmış. Eğer o hakiki bir peygamberse kendisine Ashab-ı Keyf, Zülkarneyn ve ruhun mahiyeti hakkında malumat sorun. Şayet Ashab-ı Keyf ile Zülkarneyn için tam, ruhun mahiyeti hakkında da kısmen cevap verirse, hakikaten peygamberdir. Kendisine tabi olun. Fakat o bu üç şeyden haber veremezse yalancıdır dediler. Mekkeli müşrikler de Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama gelerek Ashab-ı Keyf ve doğu ile batıya sefer yapan Zülkarneyn kimdir? Ruhun mahiyeti nedir diye sordular. Bunun üzerine Keyf suresi nazil oldu. Bu surede Zülkarneyn aleyhisselamdan bahisle şöyle buyruldu.
Ey Peygamber! Sana Zülkarneyn hakkında soruyorlar. De ki onlara, size ondan biraz bahsedeyim. Gerçekten biz Zülkarneyn'e yeryüzünde güç ve iktidar verdik. Muhtaç olduğu her şeye ulaşmanın bilgi ve imkanını lütfettik. Zülkarneyn sahip olduğu bilgi ve imkanla bir yola koyuldu. Nihayet güneşin battığı yere ulaştı. Orada gördü ki güneş kara balçıklı bir suya batar haldeydi. Zülkarneyn orada müşrik bir halkla karşılaştı. Bunun üzerine biz şöyle buyurduk. Ey Zülkarneyn! İstersen onları cezalandırırsın, istersen onlara iyi davranırsın. Zülkarneyn o halka şöyle dedi. Kim şirk inancında direnirse biz onu cezalandıracağız. Vakti gelince o kişi Rabbinin huzuruna çıkarılacak ve Rabbi onu çok daha şiddetli bir şekilde cezalandıracak. İman edip imanlarına yaraşır güzellikte işler yapan kimselere gelince, böyleleri ise çok güzel bir mükafata nail olacak. Üstelik biz onlara mükellefiyetler hususunda her türlü kolaylığı göstereceğiz. Zülkarneyn bir süre sonra yine bir yola koyuldu. Nihayet güneşin doğduğu yere ulaştı. Orada gördü ki güneş bir halkın, ki biz o halk için kendilerini güneşten koruyacak hiçbir engel meydana getirmemiştik, üzerine doğuyor haldeydi. Evet, işte Zülkarneyn böyle geniş bir imkan ve iktidar sahibiydi. Şüphesiz biz onun sahip olduğu her şeyi ve neler yapıp ettiğini bütün ayrıntısıyla biliyorduk. Zülkarneyn bir zaman sonra başka bir yola daha koyuldu. Nihayet iki dağ arasında bir bölgeye vardığında bu bölgenin öte tarafında neredeyse hiç söz dinlemez, laf anlamaz, hak tanımaz bir halkla karşılaştı. Beri taraftaki diğer halkın temsilcileri, "Ey Zülkarneyn!" dediler. "Bu Yecüc ve Mecüc memlekette bozgunculuk yapıyor. Ne istersen versek de sen bizimle onlar arasına bir set inşa etsen." Zülkarneyn de onlara, "Rabbimin bana lütfettiği geniş imkan, güç ve iktidarın yanında sizin vereceğiniz şeyin ücretin esamesi okunmaz. Siz bana beden gücüyle yardım edin. Ben de onlarla sizin aranızda istediğiniz gibi sağlam bir sed yapayım" diye karşılık verdi.
Zülkarneyn, bana demir kütleler getirin dedi. Nihayet iki dağın arası demir kütlelerle doldu. Zülkarneyn ateş yakıp körükleyin dedi. Demirler eriyip akkor haline gelince bana erimiş bakır getirin, üzerine dökeyim dedi. İşte bundan sonra Yecüc ve Mecüc o seddi ne aşabildi ne de onda bir gedik açabildi. Zülkarneyn seddi tamamlayınca şöyle dedi. İşte bu Rabbimin bir lütfudur. Bu seddi ancak Rabbimin vaat ettiği kıyametin kopması yok edebilir. Rabbimin vaadi ise mutlaka gerçekleşir. Zülkarneyn aleyhisselamın en son fethettiği yer, medeni yaşayıştan uzak, ilkel, çıplak, evsiz barksız yaşayan bir uzak doğu topluluğu Yecüc ve Mecüc'tür. Ebu Hureyre radıyallahu an şöyle rivayet etmiştir. Resulullah aleyhisselatu vesselam şöyle buyurdu. Yecüc ve Mecüc seddi her gün kazarak nihayet güneşin ışığını açmaya çalıştıkları gedikten görmeye yaklaşınca başlarında bulunan amir onlara kazı işini bırakıp geri dönünüz, onu yarın kazacağız der. Allah da seddi önceki gibi muhkem hale getirir. Nihayet seddin arkasında kalmaları takdir edilmiş olan süreleri tamamlanıp Allah onları insanların üzerine göndermeyi dileyince o gün yine kazacaklar. Ve nihayet güneşin ışığını açmaya çalıştıkları gedikten görmeye başlayınca başlarında bulunan amir kazı işini bırakıp geri dönünüz. Allah Teala dilerse yarın kazacaksınız diyecek ve onlar da inşallah diyecekler veya başlarındaki adam onlara inşallah deyiniz diyecek. Sonra ertesi gün onlar seddin yanına varacaklar. Sed onların bir gün önce açılmış olarak bıraktıkları vaziyette olacak. Arkasından onlar seddi kazmaya devam ederek açacakları gediklerden insanların üzerine çıkacaklar. Nihayet Yecüc ve Mecüc'ün sedleri açılıp her tepeden dünyaya akın etmeye başladıkları, doğru vadinin vaktinin yaklaştığı sırada işte o zaman kafirlerin gözleri birden dona kalır. Eyvah bizlere! Biz bundan tam bir gaflet içindeydik. Daha doğrusu kendimize zulmettik diyecekler. Öyle bir dönem gelecek ki iyiliği emretmeyecekler, kötülükten men etmeyecekler, namaz kılmayana namaz kıl diyen olmayacak, içki içene içki içme diyen kalmayacak, oruç tutmayana tut diyen olmayacak, zina yapana yapma, haramdır diyen olmayacak. Canlar hafife alınacak, insanların canı çok rahat şekilde alınacak.
Allah'ın dini hükümleri zayi edilecek. İnsanlık tamamen bozulduğu zaman Allah Deccal'i gönderecek. Allah düşmanlarından intikam almak için Deccal'i gönderecek. Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya sığınacaklar. Sonra Allah Deccal'i öldürtecek. İsa aleyhisselam gelecek, İslam'ı bütün dünyaya hakim edecek. kırk sene boyunca bolluk, bereket olacak. Hastalık olmayacak, ölüm olmayacak. Cennet hayatı gibi bir hayat yaşarlarken Allah seddi patlatacak. Yecüc ve Mecüc akın akın dünyaya yayılacaklar. Bir cemaat İsa aleyhisselamın inişini duyacaklar. İsa aleyhisselamın yanına gelecekler. Allah onları Deccal'den muhafaza edecek. Hazreti İsa aleyhisselam onlara bakıp bu ümmette ne cevherler var deyip onların yüzlerini meshedecek, onları çok sevip bereket duaları edecek, onlara cennetteki derecelerini haber verecek, makamlarını söyleyecek. Nevvas bin Seman el-Kilabi şöyle rivayet etmiştir. Resulullah aleyhisselatu vesselam şöyle buyurmuştur. Sonra Allah İsa'ya kölelerimi Tur Dağı'na doğru götür diye vahyedecek. Çünkü ben bazı kölelerimi çıkaracağım ki onlarla savaşmaya kimsenin gücü yetmez. Bunlar Yecüc ve Mecüc kavmidir. Bunlar her bir tepeden seller gibi akarcasına inip yeryüzüne dağılacaklardır. İlk grup Taberiye Gölü'ne inecek ve oranın suyunu içip bitireceklerdir. İkinci grup o göle uğrayacaklar ve önceden burada su vardı diyeceklerdir. Sonra Beyt-i Makdis, Mescid-i Aksa Dağı'na varıncaya kadar yürüyecekler ve şöyle diyecekler: Yeryüzündekilerle savaştık ve hepsini öldürdük. Haydi şimdi de gökyüzündekileri öldürelim diyecekler. Oklarını fırlatacaklar da Allah onların oklarını kana bulanmış olarak geri çevirecektir. Meryem oğlu İsa ve çevresindekiler kuşatılacaktır. O gün bir öküz başı sizin için yüz dinardan daha kıymetli olacaktır. Sonra Meryem oğlu İsa ve arkadaşları Allah'a dua edecekler de Allah o kavmin boyunlarında kurtçuklar meydana getirecek ve tek bir kişinin ölümü gibi ölüp yok olacaklardır. Dünya sessizliğe bürünecek, içimizden biri canını Allah'a satsın, şehit olmayı göze alsın da gidip bir haber alsın. Bu düşmana ne oldu, ne durumdalar? Müslümanlardan salih biri şehit olmayı göze alır ve öldürüleceğini bildiği halde gider. Bir bakar ki bütün dünya bu adamların leşleri ile dolu ve üst üste yığılmış durumda.
Salih adam bağıracak. Ey Müslümanlar, sevinin, müjdeler olsun. Allah düşmanınıza kafi geldi. İsa aleyhisselam ve arkadaşları bütün insanlar saklandıkları yerden, kalelerden, mağaralardan çıkacaklar. Hayvanlarını sakladıkları yerden çıkaracaklar. Yecüc ve Mecüc dünyada ne varsa tüketmişler, hiçbir şey kalmamıştır. Dünyada yiyecek bir şey bulamazlar. Hayvanlar Yecüc ve Mecüc'ün leşlerini yiye yiye öyle büyüyecekler, semizlenecekler ki daha önce hiç böyle şişmanlamamışlardır. Bütün böcekler onların etlerini, kanlarını yiyip içecek. İsa aleyhisselam Tur Dağı'ndan inecek. Yeryüzünde ibadet edecekler ama bakacaklar ki bir karış yer bile yok. İsa aleyhisselam ve arkadaşları tekrar Allah'a dua ve niyaz edecekler. Allah bir rüzgar gönderecek, bütün Müslümanlar nezle olacak. Üç gün sonra duman açılacak ve nezleleri geçecek. Allah o leşlerin üzerine deve boyunlarına benzeyen kuşlar gönderecek. Bu kuşlar onların leşlerini derin bir çukura atarak yeryüzünü temizleyeceklerdir. Sonra Cenab-ı Hak pek çok yağmur indirir ki hiçbir ev ve çadır yağmurun inmesine engel olamaz. O yağmur bütün yeryüzünü tertemiz, yemyeşil bir hale getirir. Sonra yeryüzüne meyvelerini bitir, evvelki gibi feyz ve bereket ver diye emrolunur. İşte o gün bir cemaat tek nardan yiyip doydukları gibi onun kabuğu ile de gölgelenirler. Müslümanlar bu toplumun geride kalan oklarını, yaylarını ve ok koydukları torbalarını yedi yıl yakıt olarak kullanacaklardır. Süt bereketlenecek, kalabalık gruplar yeni doğmuş bir deve yavrusunun etiyle yetineceklerdir. Bir kabile yeni doğmuş bir sığırla yetinecektir. Bir oymak da yeni doğmuş bir davarla geçinebilecektir. Onlar bu durumda yaşayıp giderken Allah bir rüzgar gönderecek. Bu rüzgar tüm müminlerin ruhunu alıp götürecektir. Geri kalan insanlar eşeklerin çiftleşmesi gibi ulu orta her yerde çiftleşecekler ve kıyamet onların üzerine kopacaktır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam miraca çıktığı zaman Yecüc ve Mecüc'e tebliğe gitti ama birkaç tanesinden başka iman eden olmadı. Hepsi inkar ettiler. Ebu Said-i Hudri'den Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Yecüc ve Mecüc'ün hurucundan sonra da Beyt, Kabe hac edilir ve umre eda olunur.
Seddi Zülkarneyn var ama göremiyoruz. Allah gaybı gizlemek isterse kimse nerede olduğunu bilemez. Leheb suresinin inzalinden sonra bu surede zemmedildiğini duyan Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil son derece üzüldü ve canı sıkıldı ve eline kocaman bir taş alarak aklı sıra bunu Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a vurmak üzere Harem-i Şerif'e geldi. O sırada Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da yanında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh olduğu halde Harem-i Şerif'te oturuyordu. Ümmü Cemil'in gelmekte olduğunu gören Hazreti Ebu Bekir, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a dönerek, "Ya Resulallah, bu küfürbaz kötü dilli bir kadındır. Keşke buradan kalkmış olsaydık," dedi. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ise kısa bir şekilde cevap buyurdu. O beni göremez. Ümmü Cemil hakikaten onların yanına gelince Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı göremedi ve Hazreti Ömer'i hiç sevmediği için Hazreti Ebu Bekir'e sordu. Nerede o arkadaşınız? Hazreti Ebu Bekir de ona sordu. Ne yapacaksın onu? Ümmü Cemil kızgın bir halde cevap verdi. Beni hicvettiğini öğrendim. Yemin ederim ki onu bulursam bu taşı ağzına vuracağım. O şair ise ben de şairim ve onun gibi hicvetmesini ben de bilirim. Hazreti Ebu Bekir Ümmü Cemil'e sordu. Peki yanımda bulunan zatı görüyor musun sen? Ümmü Cemil şaşkın bir halde karşılık verdi. Sen benimle alay mı ediyorsun? Ben yanında Ömer'den başka hiç kimse görmüyorum. Bundan sonra Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam için yazmış olduğu hicviyesini okuyarak dönüp gitti. Ümmü Cemil gittikten sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a dönerek sordu. Ya Resulallah, Ümmü Cemil seni gördü mü? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam cevap verdi. Hayır, beni göremez. Allah onun gözünü aldı, melekler beni ona göstermedi. Onların önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik. Böylece gözlerini perdeledik. Onlar artık göremezler. Kendilerini uyarsan da, uyarmasan da onlar için birdir, asla iman etmezler. Allah'ın cinleri ve melekleri gözlerimize göstermediği gibi o seddi ve Yecüc Mecüc kavmini de bize göstermemesi şaşılacak bir durum değildir. Allah dilerse her şeyi yapar. Onlar gayba iman ederler.
Allah bir şeyi gizlemek istediğinde buna kadirdir, gücü yetendir. Zülkarneyn aleyhisselam insanları tevhide davet ettiği için inkarcılar tarafından başının iki tarafına vurularak şehit edilmiştir. Mekke civarında Tihame dağlarına defnedilmiştir. Hayır, yeryüzü kıyamet sarsıntısıyla parça parça dağıldığı zaman, Rabbinin emri gelip melekler saf saf dizildiği zaman, o gün cehennem getirilir, İnsan yaptıklarını birer birer hatırlar. Fakat bu hatırlamanın ne faydası var? İnsan, keşke ahiret hayatım için daha önce bir şeyler yapmış olsaydım der. Artık o gün Allah'ın edeceği azabı kimse edemez ve onun vuracağı bağı kimse vuramaz. Ey imanın huzuruna kavuşmuş insan! Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. Seçkin kullarımın arasına katıl ve cennetime gir.